Bereketle, huzurla, sağlıkla bir gün bizi bulsun. Her sabah olduğu gibi bu sabah da sabah egzersizlerimize başlıyoruz. Önce ısınma, sonra meydan atları, sonra Qigong, sonra Tibet'in beş hareketi ve niyetle günümüze başlıyoruz. Hep birlikte günümüzü belirlemek üzere buluşanlardan olduk. Az sonra başlıyoruz. Başlayalım. Evet, önce ısınma hareketlerimizden başlıyoruz. Ayaklarımız birleşik. Dizlerimiz kırık, kalça içeride, omuz boyutunda açtık. Şimdi ısınma hareketleriyle bileklerden başlıyoruz. Kim gelmiş bakalım? Muratçık, hoş geldin Muratçığım. Evet, ayaklardan ısınma hareketlerine başladık. Evet, şimdi ayaklarımızın yan kısımlarını kendi vücut ağırlığımızla baskılayarak aktifleştiriyoruz. İyice kenarlarını vücut ağırlığımızla baskılayalım. Şimdi ayaklarımızın kenarlarını yere temas ettiriyoruz. Ortasını boş bırakıyoruz. Ortada bir fındık var. Onu kırmamak için kenarlarından şöyle bir dolaşıyoruz.
Ve tam tersine. Evet, şimdi dizlerimize çalışalım. Ellerimiz dizlerimizin üstünde, içeriden dışarıya doğru hareketi başlıyoruz. Şimdi tam tersine dışarıdan içeriye. Omuz boyutundan ayaklarımı açtım. Dönebildiğim kadar dönüyorum. Başımla birlikte.
Şimdi omuzlarımızı içeriden dışarı doğru hareket ettirirken sırtımızdaki kaslarımızı hareket ettirdiğimizi hissedelim. Şimdi dışarıdan içeriye, bir öne bir arkaya. Sırt kaslarımızı iyice hissedelim, harekete geçtiğini fark edelim. Tam tersine. Evet, şimdi dirseklerimiz göğüs hizasında, İçeriden dışarıya doğru dirseklerimizi harekete geçiriyoruz. Tam tersine.
Bir öne bir arkaya. Tam tersine. Bileklerimiz hareket etsin. Ellerimi birleştirdim. Başın tepesine geriye doğru esnedim. Sağ kolumu tuttum. Sol tarafıma doğru esniyorum. Sol tarafımı kolumu tuttum. Sağ tarafa doğru esniyorum. Kollar arkadaşlar arkada öne doğru. Bacaklarımı açtım. Tek bir tarafa iyice esniyorum. Şimdi diğer taraf. Çömeldim, kollar iki bacağın yanına iyice esnetiyorum. Kalkarken kamburumu çıkarıyorum ve düzeliyorum. Evet, ısınma hareketlerimiz tamam. Biraz da başımızı yapalım. Şöyle bir yandan sağ elimle çekerken direnç gösterip iyice başı esnetelim. Ön çapraza doğru şu kısmın açıldığını hissederek iyice esnetelim. Diğer taraf önce yan, şu kısmı hissedeceğiz. Sonra da ön çapraz iyice esnesin.
Evet, şimdi günümüze niyet edelim. Yok, önce meridyen kanallarımızı açalım. Başımızdan tappingler yaparak meridyen kanallarını açmak üzere harekete geçelim. Başın tepesinden başladık. Doğu yirmi en önemli meridyen noktamız. Hafif hafif dokunar, dokunuşlar yaparak orada bir rezonans sağlayıp akışı sağlıyoruz. Ve dudak üstü, dudak altı. Ellerimi tuzluk yaptım. Hemen köprücük kemiklerin altı. Koltuk altıma doğru şöyle. Tavuk gibi gıdık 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 gıdık. Ve timus bezimiz. Evet, şimdi kollarımızın iç kısmından başladık. Dirsekler daha fazla. Tüm kolu tarıyoruz. Diğer kol için. Kol üstü. Diğer kol üstü.
Şimdi kasıklar. Önceki kaburgalar. Kasıklar. Elhamdülillah. Şimdi bacaklarımızın yan kısımları. İç kısımlar. Ve böbrekler. Arka bacak. Diz kapağının arkası. En çok da sorun varisler oluyor değil mi? Ama şu hareketleri yaptığımız zaman ne olacak? Dolaşım başlayacak. Dolaşım olunca varisti, bacak ağrısıydı, onlardan muaf olacaksınız. Sağlık bizde aslında. Dikkat edersek birçok konuda sağlık, sağlığımıza kavuşabiliriz. Evet, şimdi niyetimizi edelim. Bugünümüzü belirleyelim. Önce kendimizi bir korumaya alalım. Haydi beraber. Göbek deliğinin göbek hizasındayım. Nefes alıyorum. Al nefesi, al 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 al. Yut nefesi ve şimdi bir balon hayal et. Benimle birlikte söyle. Sonsuz gücün enerjisiyle bugün de kendimi koruma kalkanı altına alıyorum. Korunuyorum, arınıyorum, şifalanıyorum. Evrensel bolluk, bereket, huzur, sağlık kapılarımı açmaya niyet ediyorum. Tekrar.
Sonsuz gücün enerjisiyle kendimi koruma kalkanı altına alıyorum. Korunuyorum, arınıyorum, şifalanıyorum. Evrensel bolluk, bereket, huzur, sağlık kapılarımı açmaya niyet ediyorum. Son kez. Yüce Yaradan'ın sonsuz koruma, koruma enerjisiyle bugün ve bu hafta kendimi tüm olumsuzluklardan koruma kalkanı altına alıyorum. Korunuyorum, arınıyorum, şifalanıyorum. Evrensel bolluk, bereket, huzur, sağlık, şans ve rızık kapılarımı açmaya niyet ediyorum. Niyet ediyorum bugünkü gelirimi daha üst seviyeye çıkaracak yıldız olayları almaya. Niyet ediyorum gelirimi kolaylıkla ve sevgiyle, şifayla almaya. Niyet ediyorum bugünümün, bugünkü rızkımın daha önceki rızkımından daha fazla çoğalmasına. Neler mümkünse sevgiyle kabul ediyorum. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Günümüz mübarek olsun, hayırlara vesile olsun. Amin. Evet, şimdi Tibet'in beş hareketini yapıyoruz. Bugün biraz vaktim sınırlı. O yüzden kısa keseceğim. Qigong yapmak isterseniz önceki videolarımdan da yapabilirsiniz. Şimdi Tibet'in beş hareketiyle hareketimizi tamamlayacağız. Hepinizin bildiği gibi birinci hareketimiz. Tekrar tekrar söylüyorum, Tibet'in beş hareketini mutlaka araştırın. Ne kadar kıymetli bir hareket olduğunu anlayacaksınız. Üçüncü hareket kalça, eller kalçada. Eller yanda, nefes al.
Evet. Hepimize şifa olsun, katkı olsun. Günümüz mübarek olsun. Herkese teşekkür ediyorum katkılarından dolayı. Şunu birazcık kısalım. Nasılız arkadaşlar? Murat ne güzel söylüyorsun. Genç kalmak isteyen herkes bu sabah egzersizine katılmalı. Genç kalmanın sırları arkadaşlar. Hepinize şifa olsun, katkı olsun. Beğeni yapmanız, abone olmanız, yorumlarınız çok kıymetli. Beni desteklemek isterseniz desteklerinizi bekliyorum. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Her sabah saat yedi buçukta e, sabah egzersizleri, güne başlama ritüeli niyetimizle beraber sizlerle birlikte güne başlıyoruz. Sizler de isterseniz her sabah yedi buçukta burada buluşanlardan olalım. Hepinize şifa olsun. Yorumlarınız, abone olmanız çok kıymetli. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Eğer bir sorunuz yoksa müsaadenizle günümüze başlayalım diyorum. Var mı önemli bir şey söylemek istediğiniz bir şey? İlk defa katılan arkadaşımız, her sabah biz buradayız. Eski yayınlarımıza da bakabilirsiniz. İsterseniz gelebilirsiniz yedi buçukta burada buluşanlardan olabiliriz. Ne güzel. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yarın yedi buçukta burada buluşalım. Biz onları bitirdik şimdi. Bugünlük bitirdik. Yarın gelirseniz yapabiliriz. Yarın yedi buçukta. Hoşça kalın.